Hey Pulçant! Arabayı durdur. Pulçant! Hey Pulçant! Hey Pulçant!
Ne?
Pulçant!
Aha, buyurun efendim.
Kulakların sağır mı senin Pulçant? O kadar bağırdım, duymuyor musun?
Baksana Sunil, bu çocuğun büyük babası değil mi?
Evet, nehir kenarında dulla dolaşan çocuğun büyük babası bu.
Sen de çocuğun bütün ailesinin itibarını yerle bir ettiğini düşünmüyor musun?
Hey siz! Siz kimden bahsediyorsunuz?
Efendim, efendim,
O Daşrat Tripati'nin torunu. Beni anladınız mı?
efendim, efendim. Hey, kaybolun. Efendim, efendim, efendim. Kimin dedikodu yapmasını engelleyebilirsiniz ki? Bugün bütün Banaras bu konudan bahsediyor. Torununuzun nehir kenarında odulla işlediği günah yüzünden efendim. Bugün ailenizin itibarıyla ciddi derecede artık alay ediliyor efendim. Torununuz sizin itibarınızı ve şerefinizi tamamen yerle bir etti efendim.
Pulçant, ne gibi dedikodunun yayıldığı umurumda bile değil benim. Ama bugün senin gibi insanların konuşurken hadlerini aştığının çok iyi farkına vardım. Çok, çok.
Efendim bakın, ben şimdi izninizi istesem iyi olur. Çünkü mabede gitmeliyim. Pederler önemli bir toplantı ayarladı malumunuz. Ona katılmam gerekiyor efendim izninizle.
Ne? Ne büyük toplantısı. Kimse bana bundan söz etmedi. Ya da belki de ben unuttum.
Hayır, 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 hayır efendim, hayır. Siz unutmadınız. Çünkü hiç kimse sizi toplantıya davet etmedi.
Bunlar ne cüretle beni toplantıya çağırmazlar. Banaras tarihinde bugüne kadar benim iznim olmadan hiçbir toplantı düzenlenmediğini bilmiyor mu bu densizler?
Efendim, Banaras tarihinde bugüne kadar hiçbir pederin torunu da nehrin kenarında bir dulla yasa dışı romantizmi yaşamaya kalkmadı. Bu yüzden sizi davet etmediler. Ve efendim umarım o dul kadının mabede alkol dolu bir kaseyle girdiğini siz de hatırlıyorsunuzdur. Bunun gereği olarak mabedimizin kapısına siz kilit vurdurtmuştunuz efendim, hatırlayın. Bugün sizin torununuz çok büyük bir günah işledi ve yine de onu cezalandırmıyorsunuz efendim. Efendim, izninizle gitsem iyi olur çünkü toplantıya gecikiyorum.
O dul bunun bedelini ödemek zorunda.
Aman tanrım, ne kadar da tembelsiniz kızlar. Kaplumbağalar bile daha hızlıdır. Ver bana, ben yapıyorum.
Dokunma sakın. Bizim eşyalarımıza dokunmaya cüret bile etme. Lütfen git dışarıda bekle. Oda boşaldığında gelirsin.
Her zaman böyle öfkeli midir? Hey alo. Her zaman böyle öfkeliysen daha hızlı yaşlanırsın bak. 30 yaşında bütün saçların beyazlar bak. Öfkenin yaşlanmakla direkt ilgisi vardır. Dişlerin dökülüverir böyle. Ne zaman bağırsan sesin de kısılıverir. Kimse seni duyamaz artık. Bu yüzden öfkene hakim ol.
Sen dışarı çıkacak mısın? Çok gülme Raçna, işine bak. Aptal.
İçeri girebilirsiniz efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bekle. Bana odanı verdiğin için teşekkür ederim.
Bana teşekkür etme. Burada uzun süre kalmayacaksın.
Bunu ancak zaman gösterir.
Çok yaşa.
Efendim, o gün gelininiz...
O gün gelinimin ne yaptığını öğrendim. Ama inan bana bu konuda zerre fikrim yoktu. Ve bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Bunu söylemeniz benim için nimettir efendim.
Tripurari nerede?
İçeride.
Tripurari! Neredesin Tripurari?
Efendim, hoş geldiniz. Neden buraya kadar zahmet ettiniz? Beni arayabilirdiniz. Her zaman hizmetinizdeyim.
Benim ne hizmetimi yapıyorsun sen? Hiçbir şey yapmıyorsun ki. Hiçbir şeyden haberin yok. Bu şehrin tüm pederleri bir toplantı ayarlamış ve senin bundan haberin yok. Avare avare burada oturuyorsun o kadar. Sadece sahte bir şekilde hizmetimde olduğunu tekrarlayıp duruyorsun. Hayatımda ilk kez böyle bir şey başıma geliyor. Şehrin pederleri büyük bir toplantı ayarlamış ve beni davet bile etmemişler. Bunların hepsi gazetede yayınlanan o aptal fotoğraf yüzünden. O aptal fotoğraf yüzünden.
O fotoğrafın gazetelerde yayınlanmasını sağlayan, bunun sorumlusu o kişinin adını istiyorum Tripurari. Yoksa senin hayatını mahvederim.
Sakin olun efendim, biraz su için. Size söz veriyorum efendim, inanın bana. O kişi her kimse kesinlikle bulacağım. Onu bulup getirecek ve ayaklarınızın dibine fırlatacağım. Size karşı tüm iddiaları temize çıkaracağım ve pederlere gelince de sizi büyük toplantıya davet etmedikleri için özür dileyecekler. Size söz veriyorum efendim. Neden hiçbir şey yapmadığımı düşündüğünüzü bilmiyorum. Bir şey söylemek istiyorum ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun Tripurari? Bana açıkça söyle, açıkça.
Efendim, Viplav bavulunu alıp sığınma evine taşındı. Onu durdurmaya çalıştım ve buna karşı tavsiyede bulundum ama beni dinlemedi bile. Ne yapabilirdim ki? Başpeder, doğru yoldasın.
Neden bir şey anlamak istemiyor ki? Bak burası bir dul evi. Sadece bu konuda inat edip duruyor işte. Bir erkek burada bütün hanımların arasında kalırsa o zaman herkes hakkımızda kötü konuşacak abla. Lütfen bir şey yap artık. Eğer burada kalırsa o zaman yine Dhaani'nin karakteri sorgulanacak.
Sorun da bu ya Dulari.
Ben derim ki onun bütün giysilerini çalalım. Giyecek giysisi olmazsa o zaman kendi kendine buradan ayrılır.
Stami, sen neden bahsediyorsun?
Neredeydin?
Ben de gelmek üzereydim.
Nehir kıyısında seni bekledim. Ama sen gelmedin. Eve gelmem gerekti. Hem neden herkes bu kadar gergin ki? Dhaani yine bir şey mi yaptı?
Hayır. Dhaani'nin arkadaşı sığınma evinde bizimle kalmaya geldi. Kapat ağzını.
Sabahtan beri neredeydin?
Unut gitsin. Harika iş çıkardın. Benim kahramanım burada kalıyor demek. Benimle birlikte.
O kadar sırıtma. Çok kalmayacak. Onu buradan çıkarmak için bir fikir arıyorduk. Hadi.
Teyze, şimdi ne yapacağız?
Tamam. Bence kıyafetlerini ve yatağına kırmızı karıncalar bırakmak iyi bir fikir olabilir. O karıncalar onu ısırdığında buradan kendi kendine kaçacaktır.
Annem kesinlikle doğru söylüyor. Bununla birlikte karıncaların yanı sıra yatağına biraz da kaşınma tozu koyarız. Bu çok işe yarar. Buradan öyle bir kaçar ki bir daha da geri gelmez.
Hayır. Hayır, bu doğru olmaz. Başka bir şey düşünün.
Teyze, tıpkı bizi sinirlendirdiği gibi biz de onu sinirlendirelim. O yokmuş gibi davranalım. Ona ne yemek ne de su verelim. Buna kızıp buradan ayrılacaktır.
Evet, Dhaani'nin fikri iyi gibi görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.